Bahar ve Çağla, Tuğra'nın karanlık sırlarını ortaya çıkarmaya çalışırken kendilerini olmadık bir durumun içinde bulur. Rengin'den yardım bekleyen ikili, çok geçmeden onun da yakalandığını öğrenir. Üç kadının içine düştüğü bu tehlikeli tuzak, onları hayatta kalmak için birlikte mücadele etmeye zorlar. Beklenmedik bir ittifakla güçlerini birleştiren Bahar, Çağla ve Rengin zekice bir plan yapar ve hekimlik bilgilerini kullanarak kurtulmaya çalışır. Ancak absürt olaylar zinciri her şeyi daha karmaşık hale getirir. Öte yandan Evren, Timur ve Tolga üçlünün peşine düşerken yaşanan gerilim Bahar ve Evren'in ilişkileri için yeni bir sınav anlamına gelir. Bu sınav Evren'i Amerika kararından vazgeçirecek midir?